Tarih okurken dikkat edeceğiniz 5 önemli şey. Gelin isterseniz bu 5 önemli şey neymiş önce ona bakalım. Daha sonra ne demek istediğimi ve bu konularda ne yapılabilir onlara bakacağız. Savaş, ırk, din üçgeni. Tarihi sadece savaş, ırk, din üçgeninden bakan tarihçilerden okumayın. Sizi yanıltır. Ekonomi. Ekonomiden arındırılmış bir tarih hiçbir zaman size doğruları söylemez, söyleyemez. Dünya tarihi. Sadece kendi ülkenizin ya da bir ülkenin tarihini okuyarak olayları anlayamazsınız. O dönemin dünya tarihini de mutlaka okumanız gerekir. Harita. Harita deyince iki farklı haritadan bahsediyorum. Coğrafi ve siyasi harita. Coğrafi harita bulmak nispeten kolay. Çünkü kıtalar, denizler, dağlar, nehirler çok çabuk değişmiyorlar. Fakat o döneme ait siyasi harita, yani ülkelerin sınırlarını seneler, aylar hatta günler içinde değişebiliyor. Fakat merak etmeyin, bunun için iyi bir çözüm var. Tarih sıralı liste ve grafikler. Aslında demek istediğim şey kronolojik liste ve grafikler. Okuduğunuz döneme ilişkin önemli olayların bir listesini yapmanız daha iyi anlamanızı sağlayacak. Size okurken farkına varamayacağınız ya da gözden kaçıracağınız bazı şeyleri yakalama fırsatı verecektir. Gelin şimdi bu 5 maddeyi açmaya çalışalım. 1 ve 2. maddeyi aslında birlikte ele alabiliriz. Örneğin tarihçi Neil Ferguson bakın ne demiş. Bütün büyük tarihsel olayların arkasında finansal bir sır gizlidir diyor. Ve yine küçücük ülke Hollanda koskoca Habsburg İmparatorluğu'na üstünlük sağlamıştı. Çünkü dünyanın ilk modern hisse senedi borsasının sahibi Hollandalılardı şeklinde açıklıyor Hollanda'nın bu başarısının sırrını. Evet, 17. yüzyılda gerçekten küçücük bir ülke olan Hollanda dünyada söz sahibi bir ülke haline gelmişti. Ve bunun en önemli nedenlerinden biri Hollandalıların buldukları yeni finans sistemiydi. Diğer bir örneği Liddell Hart'tan vermek istiyorum. Yazdığı İkinci Dünya Savaşı tarihi kitabında bakın ne demiş. İtalyanlar Afrika'da İngilizler ile karşılaşmaktan çok korkuyorlardı diyor Liddell Hart. Peki İtalyanlar korkak bir millet miydi? Hayır. Öyleyse neden? İngilizlerden değil, onların tanklarından korkuyorlardı. İtalyanların da tankları vardı ama İngilizlerinkiler ile karşılaştırıldığında onlarınki tenekeden yapılmış gibiydi ve henüz tanksavar sistemleri yoktu. Yani İngilizler İtalyanlara karşı teknolojik olarak üstündüler. Başka bir deyişle ekonomideki üstünlükleri savaş alanında da onları üstün kılıyordu.
30 Yıl Savaşları. Bu savaş Avrupa'da Protestan ve Katolikler arasında çıkmış bir savaş gibi görünse de Protestanların yenileceğinin belli olması üzerine Katolik olan, bakın Katolik olan Fransa savaşa girerek Protestanların yanında yer almıştır. Peki Katolik olan Fransa Protestanların yanında neden savaşa girmiştir? Sebebi çok basit. Çünkü karşı tarafta rakipleri Habsburglar vardı. Başka bir deyişle sebebi dinsel değil, tamamen ekonomikti. Fransızlar rakibi olan Habsburgların kuvvetlenmesini istememişlerdi. Üçüncü sırada dünya tarihi var. Ama ben bunu güzel bir örnek oluşturduğu için grafikle beraber ele alacağım. O yüzden şimdilik geçiyorum. Evet, dördüncü sırada harita var. Harita deyince iki tür haritadan bahsettiğimizi daha önce söylemiştim. Siyasi ve coğrafi. Coğrafi harita. Sanırım bunun için en iyi örnek Polonya'dır. Polonya, Batı Avrupa'nın kapısıdır. Bunu Avrupa'nın coğrafi haritasına bakmadan göremezsiniz. İşte karşınızda Avrupa'nın coğrafi haritası. Gelin şimdi haritaya bir bakalım. Haritadan da göreceğiniz gibi bakın Polonya buradaki yeşil bölgede. Kahverengilerin dağlık bölgeler olduğunu biliyoruz. Coğrafi haritalarda kahverengi renk olarak dağlık bölgeleri gösterir. Bakın Batı Avrupa'ya girişin yolu Polonya'dan geçiyor. Aynı şekilde Batı Avrupa'dan Doğu Avrupa'ya gidişin yolu da Doğu Avrupa'dan geçiyor. İşte bu nedenle Polonya tarih boyunca gerek doğusundan gerekse batısından birçok ülkenin baskısına uğramış ve egemenliği altına girmiştir. Gelelim siyasi haritaya. Siyasi harita, tekrar belirtelim, siyasi harita deyince ülkelerin sınırlarını kastediyoruz. Pardon. Okuduğunuz döneme ilişkin siyasi haritanın önemi kuşkusuz tartışılmaz. Fakat demin de dediğim gibi bunu bulmak o kadar kolay olmayabilir. Khey Pard isimli bir Fransız 2015'ten beri haritaları video olarak birleştirmeye başlamış. Çok güzel de bir iş yapmış. Açıkçası ben de yeni keşfettim. Harita, video ne alaka diye düşünebilirsiniz, haklısınız. Gelin isterseniz önce bu haritaları nasıl bulabileceğimize bir bakalım. Bunun için YouTube'da Khey Pard arattırması yapacağım. Bakalım. Buraya Khey Pard yazacağım.
Bakalım neler gelecek. Ekranımı biraz karakteri küçültüyorum. Gördüğünüz gibi bakın mesela İspanya every year diyor. Bu every year'ın ne demek olduğunu göreceğiz. Vatikan every year demiş. Arada başka şeyler de gelebiliyor tabii reklam olarak. Ya Napolyon İmparatorluğu. Ama ben şuna bakmak istiyorum. Bu bizim için de bilinen bir şey olduğu için History of Ottoman Empire Every Year. Bunu tıklıyorum. Daha önceden baktığım için belli bir yerden başlıyor. Bunu en başına almak istiyorum ve başlatıyorum. Bakalım ne geliyor. Bakın hemen durdurdum videoyu. Bakın 1299'dan başladı. Şimdi tekrardan başlatacağım. Sene olarak gidiyor. Bakın 1300 Osmanlı burada. Bakın Osmanlı nasıl büyüyor. 1310'a geldik. 11, 12, 13 gidiyor. 15, 17, 18, 20 devam ediyor ve Osmanlı büyüyor. İsterseniz bir tıklama daha yapıp ileri gideyim. 1410'da bakın Osmanlı bu sınırlara erişmiş. Bir tıklama daha yaparsak ileri doğru 1517'de bakın Osmanlı'nın sınırları buralara geliyor. En son bu hatırladığım kadarıyla 1922'ye kadar geliyordu. Sene olarak. Evet, yani sonuçta bu şekilde sınırları görebilirsiniz. Ha, burada şöyle bir probleminiz olabilir. Eğer ki çok çabuk değişiyor ve istediğiniz senede durduramıyorsanız o zaman size şunu tavsiye ederim. Settingler üzerinden playback speed'i bu normal şu anda. Bunu mesela dileğinize göre 0.75, 0.5, 0.25 yani dörtte bir hızına kadar indirebiliyorsunuz. Dolayısıyla oldukça yavaşlayacaktır ve durdurabilirsiniz. Evet. Bunu kapatalım tekrardan ve devam edelim. Buradan sonra tarih sıralı liste ve grafik kısmına geldik. Evet, bu grafik. Bakın bu benim kendi hazırladığım bir grafik. Bu grafikte Hollanda ile Osmanlı'nın okuma yazma oranlarını karşılaştırdım. Neden Hollanda? Daha önce de bahsettiğim gibi küçük bir ülke olmasına rağmen dünyayı kontrol eden ülkelerden biri durumuna gelmiş 17. yüzyılda. Zaten bu grafiğe baktığınızda bunu görebiliyorsunuz.
Bakın Hollanda ne dedik? 17. yüzyıl diyoruz. Yani burası 17. yüzyılın başı. Bakın %30'un üstünde bir okuma oranı var ülkede. 17. yüzyılın sonuna geldiğinizde yüzde neredeyse 70 olmuş. Bu Hollanda'nın grafiği. Bu da Osmanlı'nın. Osmanlı'nın görüyorsunuz yerlerde sürünüyor. %2,5. Yani tabii ki Türkiye Cumhuriyeti ile muhteşem bir çıkış yapıp yükselerek gidiyor ve diğer ülkeleri yakalıyor. Bu anlamda bu grafik üzerinde daha fazla bir yorum yapmak istemiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi her şey son derece net. Hollanda ile Osmanlı arasındaki korkunç farkı da anlatmaya gerek yok. Fakat bazı arkadaşlar şu soruyu soruyorlar. Osmanlı neden yıkıldı? Ve buna cevap arıyorlar. Ben bu grafiği oluşturduktan sonra açıkçası Osmanlı neden yıkıldı sorusu yerine Osmanlı nasıl 624 yıl boyunca ayakta kalabildi sorusunu sormaya başladım. Çünkü kendi milletini bu derece cahilliğe mahkum eden bir ülkenin ayakta kalması mümkün değil. İşte bu sorunun cevabını dünya tarihini bilmeden bulamazsınız. Dünya tarihini bilmenin önemi de burada yatıyor. Evet, yeniden devam edelim. Bu sefer tarih sıralı listemize geldik. Bu listede benim Cumhuriyet tarihimizi okurken hazırladığım bir liste ve bu listede şunu fark ettim ben. İlk önce gözüme çarpan Sakarya Savaşı ile Büyük Taarruz arasında bakın bir senelik zaman geçmiş. Sakarya Savaşı şurada da göreceğiniz gibi 23.8.1921, Büyük Taarruz 31.8.1922. Açıkçası bu listeyi yapana kadar ben bunun farkında değildim. Yani ve bunu fark ettiğiniz zaman hemen aklınızda bir takım soru işaretleri kıvrılıveriyor. Ve ilk soru, bir senelik süre zarfında neler yapıldı? Yapılan hazırlıkları öğrenince hemen ikinci bir soru kendiliğinden aklınıza geliyor. Böyle bir ordu Sakarya Savaşı'nda nasıl olmuş da Yunanlara taarruz edip onları Eskişehir Kütahya hattına çekilmek zorunda bırakmış? İşte bu listenin tetiklediği sorular sonucunda şunu net bir şekilde anladım ki Kurtuluş Savaşı sırasında en zor savaş Sakarya Savaşı'dır. Ve bunu da dediğim gibi bu tarihi liste sonucunda anlayabildim. Size de tavsiye ediyorum. Okuduğunuz döneme ilişkin bir tarihi liste bulabiliyorsanız bulun. Yoksa gerçekten İyi bir şekilde incelemek istiyorsanız kendiniz hazırlayın. Dün ne olduğunu bilmezseniz bugün olanları anlayamaz, yarının ne getireceğini öngöremezsiniz. İşte bu yüzden dünya tarihi ve tarihimizi bilmek çok önemli. 100. yılda gençlere ve genç kalanlara.